Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben bugün sizlerle mükemmel bir şekilde izlemekten deli gibi zevk aldığınız Cartoon Box dünyanın en güzel animasyonlarını yepyeni bölümlerini izleyeceğiz ve Şakir şu anda uyuyor. Kardeşim niye uyuyorsun?
Geliyorum bebeğim.
Kardeşim olmuyor böyle. İnsanlar seni izlemek istiyor Şako. Az sonra geliyor. Hala abone olmadıysanız beş bir şekilde abone olabilirsiniz ve bu tarz daha çok Şako'yla ve daha çok animasyon videosu gelmesi istiyorsanız bu videoya like atabilirsiniz. Bam! Making content with Earth. Şeyle diyor, dünyayla şey kurmaya çalışıyormuş. Content işte. Kontak, bağlantı. Hey merhaba dünya. Dünyadaki karımı aramam ve ona selam söylemem gerekiyor. Kandilini kutlamam lazım. Merhaba kandil. Kandiliniz kutlu olsun gençler, nasılsınız? Aa şaka yanıyor bak, şaka yandı.
Çok ateşliyim bugün.
Aferin bebeğim. Bakın neler yapabiliyorum. Alkış, bunun için seni gönderdik. Senin dünyaya bunları yapabilmen için, uzaya bunları yapabilmen için gönderdik. Kesinlikle bunun için gönderdik. beş yüz milyar dolar bu yüzden mi gitti lan? Yazıklar olsun. Ben mi gönderdim ama bana ne? <laughs> Alkışlıyoruz tabii ki. Herkes alkışlıyor. Deli gibi alkışlıyoruz. Uuu. O da ne? Oha, televizyondan. What the fuck is going on? Burada bir çelişki var. Abi hakim bey bakın seyirciler, burada bir şey var abi. Bu aşağı işiyor. Uzay, uzay çekimi yok ki orada. Uzayda yer çekimi yok ki. Nasıl aşağı işiyor? Aşağı işiyor, yukarı çıkıyor. Bunu Einstein açıklasın. Bak burada bak. Aşağı işiyor, oradan yukarı çıkıyor. Bunlar olmaz bunlar. Her neyse ama çok komik ha. Neden bu kadar iştahlı içiyorsun ki onu? Arkadaşlar uzay kuralları diye bir şey vardır ve uzay kurallarında uzay kurallarında da çiş içemezsiniz. Öyle bir şey denemiyorum. Frame Order, Alice in Borderland. Bu şey mi? Klasik poposuna dinamit koyuyoruz, patlatıyoruz. Evet, bunu milyon kez izledik. Oo, o da ne? Bir çalı. Evet. Ha ha ha. Bir tavşan. Ne kadar da mutlu bir tavşan. Evet, ben bir gerizekalı bir prensesim ve tavşanın girdiği deliğe kesinlikle girmem lazım. Buraya gireyim mi acaba? Gireyim tabii ki. Hadi gir oraya. Evet. Gördüğünüz her deliğe girmeyin arkadaşlar. Amacın ne kızım? Umduğunu bulamadı. Espri anlayışınız. Bulduğunuz her deliğe girmeyin demiştim kamu spotu. <clears throat> Eren dinle. Eren'i dinle. Prenses olmuşsun, adam olamamışsın. Evet, az önce girdiği yer mağara deliği değilmiş ama delikmiş. O konuda bak. Çok küçük bir sapma yapmışsın. Her şey yolunda olacakmış, olmamış. Tavşanın suçu ne ki? Empati yeteneğimi konuşturmak istemiyorum şu anda. Çok kötü bir durum. <coughs> Donald Trump watching The Voice. Evet. The Voice'ı izliyormuş arkadaşlar. O Ses Türkiye, yurt dışında O Ses Türkiye'si. The Voice, booby. Donald Trump. Ha ha ha, hayallerime ulaşabilecek miyim? Mükemmel sesimi konuşturacağım az sonra. Tahmin edeyim mi? Tahmin ediyorum, yemin ediyorum izlemedim. Allah bin türlü belamı versin ki ağzıma uzaylı izlemedim arkadaşlar bu bölümü. Fakat az sonra Trump da gaza gelip bir tuşa basacak ve büyük ihtimal o da atom bombasının tuşu olacak. Değilse şerefsizim lan. Bu kadar da gaza geldim bak. Tutmazsa yalnız çok gaza geldim. Vallahi izlemedim önceden, bunu ilk defa sizlerle izliyorum bak. Yemin ediyorum tahmin ettim. Like atın lan. Yemin ediyorum iz- önce izlemedim. Allah o kadar da yemin etmeyeyim lan. İzlemedim işte, inanma. Bir şey diyeceğim, niye Rusya'ya attın onu? Hemen politik gönderme. Hop hop çevirdi, Rusya'ya attı. Bu arada burada Trump'a da gönderme olmuş olabilir, biliyor musunuz? Trump böyle çok fazla televizyon izleyip televizyonda ünlü olan top modelleri yavşadığı hakkında bazı söylentiler var. Ona bir buradan gönderme olabilir. Frame order present. Getting lost in the space. Şeyde kaybetmişler arkadaşlar. Uzayda kaybolmuşlar. Elon Musk. <laughs> Uzaya gidiyorum, çok mutluyum. <laughs> Çikolata gibi tuşlar var. He, süper. Hı hı. Her şey yolunda. <laughs> Ne oldu, bir sıkıntı var. Oo. Işık, ışık, ışık hızına ulaştı. Sanırım elli birinci bölgeden bu uzay gemisi falan havalandı az önce. Yeşil oldu. Zaman geçtikçe uzayın rengi değişiyor ama. <laughs> Mavi, turuncu uzay. Buna mavi dediğim için yorumlara yazmayın. Tornavida ile uzay gemisini tamir eden ilk Türk. Sanırım sen Yozgatlısın. Yeşil mi oldu? Tabii ki sadece teknoloji bozuldu arkadaşlar. Açlık maçlık öyle şeyler yok. Sonunda oley! Woo! <laughs> Bu komikti lan seni var ya. Komikti bu, güzeldi bu. <laughs> Demek ki sadece piçlik dünyada yapılmıyormuş. Uzaylarda piç olabiliyormuş. İbnelik yapabiliyormuş. Komikler komikler. Running your restaurant. Restorandan kaçış gibi bir şey. Sesler böyle arkadaşlar bu animasyon. Brokoli tabii ki. Bir restorana gittiğiniz zaman brokoli yemezsek olmaz. Çünkü biz Avrupalıyız ve havalı olmamız lazım. Et asla yemeyiz. Evet, Fransa mükemmel. Eğer boğazınıza bir şey kaçarsanız ırkınız değişebilir arkadaşlar. Herkes siyahi oldu bir anda. <laughs> Bu ne? <laughs> Arkadaki adamın ağzı bıçak girmiş ama hala yaşıyor. Al işte. Komik, güzel. Bir zamanlar A T V'de bir tane karikatür vardı. Bu ona benziyor. Hatırlar mısınız? A T V'nin sonunda bir zamanlar haberden sonra çıkıyordu böyle. İlginç bir karikatür. Saçma sapan komik gibi. Aslında hiç komik değildi. Fortunately, ne? Fortune at the airport. Evet, uçağa yetişmeye çalışan bir çizgi adam. Tilkili, Tilkili Island.
Oh.
Adaya gidecekmiş.
Huh?
Fortune ne demekti ya?
Huh?
Ezberime edem.
Ah.
Hmm. Medium mu demek lan Fortune? Aa. Oh my shit nigga. Aha. Pamuk. Yemin ediyorum bak, burada da bir tahmin yapabilir miyim? Teyze büyük ihtimal kara borsacı, bileti daha ucuza satacak şimdi bak. O bileti kendi kullanacak. Bunu yapmazsanız bir milyon dislike hak ediyorum şu anda. Yemin ediyorum bunu da tahmin ettim. Kara borsacı bu kadın. Bence Allah öyle çıkmayacak galiba. Has! Büyünün sonunu dinlemedi. Uçak evine düşecek. Tahminimi güncelliyorum. İki tahminim de çıktı lan. <laughs> Like atın bu videoya. İki tahminim de çıktı. Yemin ediyorum önce izlememiştim ya. Bu kadar ikna etmek zorunda mıyım lan ben sizi? Bunun ne işi var gene bu masada ya?
Hey merhaba müşteri. Hmm. Menü. Aha. Yengeç yok. Skatoz. Makarna, pasta istiyormuş. Yengeç veren mi abi mi? Taze taze tam senlik ha. Makarna diyorum lan. Yengeç vereyim abime. Çok güzel, lezzetli, taze taze. Arkadaşlar galiba şey Kayserili yengeç dayatmaya çalışıyor. Taze taze eline kalmış. Diyor ki yengeç verem sana, yengeç iyi gelir ha. Büyük ihtimal İstanbul'daki bir tane kuru fasulyeci burası. <laughs> Klasik. Adama çoban salata getir diyorum, diyor ki mevsim salata diyorum. Cacık getir diyorum, salata getiriyor. Açtı getir diyorum. O, o kadar da olmuyor, açtı teneke her neyse. Geri zekalı. Adam iki saattir ma makarna yap diyor. Neden bu yengeci bu kadar öldürmek istedin ki? <laughs> Bu seriyi önceden de izleyenler bilir. Her dakika böyle bir şey öldürüyorlardı bir şekilde. Komik değil bu ya. Bu kiralık katilmiş, yengeci öldürdü yani. A nice dinner. Güzel bir akşam yemeği with cartoon box. Cartoon box adamın dibidir çünkü telif atma videoları. <laughs> Her zaman brokoli yiyoruz arkadaşlar çünkü biz et yemiyoruz. Hepimiz veganız ama. Yine mi sihirbaz yapmış bu yemeği? İnce bağırsak mı çıkıyor? Ne o öyle? İnce bağırsağı çıkıyor arkadaşlar. <laughs> Tahmin edecektim bunu. Çünkü ben düşünmüştüm böyle bir şey olacağını. Hey merhaba. Başarılı oley ölmedim. Büyük ihtimal büyücü onu zehirlemişti. <laughs> Dejavu mu yaşadım? Ben bunu önce izlemiştim ama. <laughs> Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar bu videoya like atabilirsiniz. Daha çok Cartoon Box gelmesini istiyorsanız ve bununla ilgili birkaç tane galiba yeni animasyon var. Onların da gelmesini istiyorsanız bu videoya like atabilirsiniz. Hala abone olmadıysanız peş bir şekilde abone olabilirsiniz. Video bitirirken Şakir'in yanmasını isterdim. Kardeşim niye yanmıyorsun sen?
Enseni yakmak istemiyorum.
Ses geldi. Şu an yanmaya başlıyor. Komutla yanmaman lazım. Bize teşekkürler. Cidden yanıyor galiba. Yansın öyle kapatacağım diyor. Yanıyor musun lan?
Ben ne zaman yanmadım ki?
<laughs> Komik çocuk. Anlamadım, yanıyor mu yanmıyor mu zamanla. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay. Yemin ediyorum ses geliyor, bu sefer yanacak. Yandı bak, yanıyor. Yan ateşli Şakir yan. Oley yandı. Yanıyor bak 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 nasıl yanıyor, bak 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 bak. Tamam Şakir'le birlikte güle güle diyoruz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Şakir'le kalın. Yavrum benim, seviyorum seni.